Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu hikayeyi beğendiyseniz, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki katıl düğmesine tıklayarak daha fazla destek olabilirsiniz. Şimdi haberlere dalalım. İstanbul, Beçkin genellikle sakin sokaklarında, orada bulunan herkesi şaşkına çeviren dramatik bir sahne yaşandı. Sıradan bir öğleden sonra gibi başlayan şey, kısa sürede Türk eğlence dünyasında yılın en yoğun anlarından birine dönüştü. Türkiye'nin en saygın oyuncularından Gökberk Yıldırım, bir iş toplantısının ardından sokakta yürürken onu derinden sarsan bir şey gördü. Bir zamanlar duygusal hayatının merkezinde olan kadın Seamra Arda, resmi bir aracın yakınında polis memurlarıyla konuşuyordu. Bu kısa görüntü, oyuncuda güçlü bir duygusal tepkiyi tetikledi ve onu düzinelerce izleyicinin önünde gözle görülür bir şekilde sıkıntılı bıraktı. Görgü tanıkları Seamra'yı sakin ve soğukkanlı, memurları dikkatle dinleyen biri olarak tanımladı. Hiçbir çatışma, tartışma yoktu, sadece ciddi bir resmi görüşme vardı. Ancak Gökberk için bu görüntü dayanılmazdı. Tepkisi anında geldi. Dona kaldı, sonra duygularına yenik düşmüş gibi göründü, volta atıyor ve acısı belirginleştikçe kendini kontrol etmeye çalışıyordu. Bazı haberlere göre Seamra, muhtemelen hamileliğiyle ilgili yoğun medya ilgisiyle bağlantılı olarak aldığı tehditleri bildirmek için olay yerindeydi. Diğerleri ise evinde yakın zamanda yaşanan bir olayla ilgili evrak işleriyle ilgilendiğini söyledi. Sebep ne olursa olsun, Gökberk için önemli değildi. Duygusal tepkisi inkar edilemezdi. Görgü tanıkları tamamen çökmek üzere olduğunu, anlaşılmaz kelimeler mırıldandığını ve ayakta durmakta zorlandığını söylüyor. Yakınlardaki insanlar duygulanmış ve endişelenmişti, müdahale edip etmeme konusunda kararsızdılar. Gerilim o kadar yoğundu ki, polis memurları bile olanları izlemek için bir anlığına konuşmalarına ara verdiler. Sonunda, hayranları ve yoldan geçenler sahneyi filme almaya başladıktan sonra, asistanlarından biri Gökberk